Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Sivasspor'la oynayacağı karşılaşma öncesi Kadıköy'de sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini almaya geldik. Hadi hep birlikte başlayalım. Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence maçın skoru iki sıfır olur. O da ilk yarı olur.
Kimlerden gol bekliyorsunuz peki? Favoriniz var mı?
Vallahi Arda oynarsa Arda'dan bekliyorum. E, Valencia'dan bekliyorum. Özellikle Valencia'dan bekliyorum.
Genç yıldızımız Arda Güler son karşılaşmamızda da güzel bir gol attı. Aynı zamanda bir de asist yaptı. Neler söylemek istersiniz?
Ben çok başarılı buluyorum kendisini. İleriki senelerde çok daha iyi olacağını, Avrupa'da oynayacağını düşünüyorum.
Peki takımımızı nasıl buluyorsunuz bu sezon?
Vallahi takım çok iyi. Bu sene çok iyi özellikle Fenerbahçe'miz ama e, biraz yorgunluk var tabii ki de. Çok üstte maç oynuyoruz. E, çok iyi olacak. E, şu anda inanın son on altıya kaldık ama ben inanıyorum final oynayacağız. Çok iyi. İyi gidiyoruz yani. Çok iyi.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Maçın skoru beş sıfır Fener yener.
Bol gollü güzel bir galibiyet bekliyorsunuz. Peki kimlerden gol bekliyorsunuz?
Aa, bizim hocamız şans verirse artık şu Arda Güler'e oynarsa hat-trick yapacağına inanıyorum. Bir de Valencia sakattır ama şans atacağını düşünüyorum iki tane de onun.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maçın sonucu ne olur?
Maçın sonucu iki sıfır tabii ki de Fenerbahçe'miz alacak. Ve UEFA onu da alacağız. Ve
U E F A'da da en son çok güzel bir galibiyet aldık. Arda Güler'in bir asisti, bir golü oldu. Bir de Willian Arao'nun. Nasıl buluyorsunuz Fenerbahçe'mizi?
evet, ben yurt dışından geldim ama Arda Güler şu an bizim genç yeteneğimiz, her şeyimiz.
Peki son olarak Sivasspor maçı için iki sıfırlık bir skor verdiniz. Kimlerden gol bekliyorsunuz? Favoriniz var mı?
Tabii ki de var. Batshuayi ve Arda Güler oynarsa o tabii ki Arda Güler'den bekliyoruz.
Galiba bir iki sıfır yeneriz inşallah. Yani sevinçliyiz. İnşallah çok ileri geleceğiz U E F A'da. Ve şampiyonluğu tabii ki inanıyoruz bu sene. Jorge Jesus ve takım olarak güveniyoruz.
Sivasspor karşılaşmasında kimlerden gol bekliyorsunuz?
Vallahi Ma- Batshuayi çok güzel oynuyor. Ondan bir gol bekliyoruz yani. Bir de bir Enner Valencia'dan bir oynarsa ve tabii ki bizim genç yeteneğimiz Arda Güler oynarsa ondan da bir gol bekliyoruz.
Fenerbahçe'nin eski kadrosundan yeni kadrosu arasında çok şey var. Yani gençlerin önünü açtığı için öncelikle e, onlara teşekkür ederiz teknik direktörümüze, Ali Koç'a. Ama işte e, isim veremiyorum ya. Neden isim veremiyorum? Çünkü uzun zamandır Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Fenerbahçeli olarak da yani dışarıdan takip ettiğim için koyu bir Fenerbahçeli Migros'ta taraftar şeyim var, e, kartım var, içeri gitmiyorum. Çünkü ben Fenerbahçe'yi dışarıdan izlemek daha iyi geliyor. Çocukluğum statta geçtiği için Fenerbahçe'nin kazanacağını biliyorum yani. Feda olsun. Her ay alıyorum, gitmiyorum her yıl yani.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'u ağırlayacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Valla takımımız sene çok iyi. Artık Kadıköy'de özellikle e, galibiyet bizim için garanti gibi duruyor. Yani taraftar baskısı Jesus'la birlikte. Ee, yani üç sıfır gibi net bir skorla alırız diye düşünüyorum. Bundan sonra da evimizde maç vereceğimizi düşünmüyorum. Ben de her maça gidiyorum. Tara- takıma destek oluyorum. Maratonisteyim.
O zaman Sivasspor karşılaşmasında da taraftarımızla birlikte stadımızdasınız.
Aynen yerimi alacağım. Maratonist olacağım. Ee, inşallah gene her maç olduğu gibi çok güzel bir galibiyetle bu maçta her sezon her sezon, bu maç her e, bu sezonda her maçın bir hikayesi var. Ee, umarım e, gene böyle bir maç izleriz.
Peki favoriniz var mı gol beklediğiniz birileri?
Ya favorim Arda'yı oynatsın istiyoruz tabii ki. Ee, hepimiz her Fenerbahçe taraftarı gibi. Valencia çok iyi. Pedro'nun bir artık patlamasını bekliyoruz. Ee, çok büyük beklentilerle geldi. Ee, Pedro'dan gol istiyorum. Valencia atar diye düşünüyorum. Ee, vazgeçmiyor hocamız. Ee, Arda'dan da gelirse vallahi tadından yenmez.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, benim tahminim maçın skoru dört bir olacak. Ee, Fenerbahçe'miz gayet iyi gidiyor, güzel gidiyor. Zevk veriyor izlemesi. Ee, dört bir diyorum. Ee, goller atacak şansla derseniz e, e, Valencia bir tane atar. E, Michy Batshuayi. Bir tane de Salah'dan bekliyorum. Çünkü adam e, belki yirmi maç oldu. Sürekli ilk doksan dakikalar oynuyor yani. Bir de o hak ediyor bir gol.
Takımımızı çok iyi bulduğunuzu söylediniz. Bu sezon sizce şampiyon olacak mıyız?
Ee, tabii. O bu sene sağlam, sağlamız.
Arkadaşınız kafa sallıyor.
O, o futboldan anlamadığı için. <laughs> Hollanda'dan geliyorum.
Hoş geldiniz. İnşallah da stadımızda bilet bulursunuz, maça gidersiniz.
İnşallah. İnşallah. Bekliyoruz.
Fenerbahçe'miz Sivasspor'u ağırlayacak bu hafta. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence üç bir alırız. Ee, Jesus bu sene çok iddialı bir kadroyla çıktı. Ee, bayağı disiplinli yürüyor. Taraftar bu durumdan çok memnun. Yönetim bu durumdan çok memnun. Ee, Fenerbahçe'nin bu seneki gidişatı şampiyonluk yönünde. İnşallah bu yoldan şaşmayacağız. Ee, Arda çok iyi performans sergiliyor. Umarım kaybetmeyiz. Takımda böyle e, azimli oyunculara, altyapıdan yetişen oyunculara çok ihtiyacımız var. İnşallah üç bir kazanacağız yani bu sene.
İnşallah. Kimlerden gol bekliyorsunuz peki?
Yani Arda ve Valencia diyeyim ama Valencia, Arda'yı oynatacağını düşünmüyorum. Çünkü sakatlık korkusu çok yaşıyor Jesus. Ee, umarım oynatır. Ee, güzel bir maç olur. Maçı da burada izleyeceğiz zaten.
Zaten Fenerbahçe'nin bu sene kötü maç oynadığı hiçbir şekilde olmadı. Her maç birbirinden güzel geçiyor diyebiliriz.
Dinamo Kiev maçında Arda yine güzel bir gol attı. Ee, iki sıfır aldık maçı. Umarım bu sene mağlubiyet görmeyiz yani. Güzel bir sezon bekliyor bizi.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'u konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, gönlümüzde tabii ki Fenerbahçe'nin kazanması var. Benim tahminim üç bir Fenerbahçe'nin kazanacağı.
Kimlerden bekliyorsunuz üç golü?
Tabii ki ilk başta Arda Güler'den bekliyoruz. Arda Güler'in daha iyi olmasını istiyoruz cami olarak, taraftar olarak. Arda Güler'den bekliyorum ve Valencia'dan iki gol bekliyorum.
Nasıl buluyorsunuz takımımızı? Aynı zamanda teknik direktörümüz hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya tabii ki Jorge Jesus geldiğinden beri çok güzel bir e, istikrar sergiledik. Çok güzel ilerliyoruz, devam ediyoruz. Güzel bir serimiz var. Bunu kaybetmemek istiyoruz ve Sivas maçında da bunu devam ettirmek istiyoruz. O yüzden taraftar olarak e, takımımıza çok güveniyoruz. Teknik direktörümüz Jorge Jesus'a çok güveniyoruz ve Sivas maçında alacağımızı düşünüyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maç kaç kaç biter?
Bence dört bir bitecek. Kimin gol atacağı belli değil çünkü herkes gol atabiliyor kadromuzda. Umarım bu sene de Avrupa'da hem ligde de şampiyon oluruz.
İnşallah üç kulvarda da lider gidiyoruz şu anda.
İnşallah. İnşallah daha devam edeceğiz. Jorge Jesus'un zaten çok büyük bir katkısı var takıma. Umarım böyle de gider.
O zaman takımımızı bu sezon şampiyon görüyor musunuz?
Her türlü şekilde görüyorum.
Fenerbahçe bu hafta Sivasspor'la oynayacak. Sence maçın skoru ne olur?
İki.
iki sıfır mı diyorsun?
Evet.
En büyük Fenerbahçe mi?
En büyük Fenerbahçe.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'u konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence üç bir olur maçın skoru.
Gol beklediğiniz birileri var mı favoriniz?
Ben istiyorum Arda Güler atsın golü.
İstiyoruz hepimiz Arda Güler her maçta gol atsın. Peki sizin tahmininiz var mı?
Aynısı üç bir.
üç bir diyorsunuz. Arda Güler'den gol bekliyorsunuz. Peki nasıl buluyorsunuz takımımızı bu sezon?
Şahane, on numara.
Şampiyonluğa koşuyoruz bu sene. Çok coşkulu.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'u konuk edecek. Sizce maçın skoru ne olur?
iki sıfır Fener.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Valencia Rossi.
Sizin tahmininizi alabilir miyim?
bir sıfır Fenerbahçe alır, Valencia atar.
Bence de Valencia atar bir gol.
Üçünüzün de favorisi Valencia diyebiliriz o zaman. Nasıl buluyorsunuz takımımızı bu sezon?
Ee, Jesus iyi ya, çekti takımı bayağı.
Evet, Jesus güzel bu sezon. Bu sezon daha güzel diğerlerinden.
Şampiyon olacak mıyız sizce bu sezon?
Olur.
İnşallah.
Fenerbahçe'miz bu hafta Sivasspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
dört bir alırız.
Güzel bir galibiyet bekliyorsunuz, bol gollü. Peki kimlerden bekliyorsunuz golleri?
Rossi'den, İrfan Can. İnşallah da Arda Güler atar.
Geçtiğimiz maçta da güzel bir gol attı kendisi.
Evet, çok süper, çok yetenekli bir çocuk. İnşallah geleceği daha da güzel olur. Fener'e yüzümüzü güldürür inşallah daha çok.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben Almanya'dan, Stuttgart'tan.
Hoş geldiniz. Peki maçı statta izleyecek misiniz?
Maalesef yarın geri dönüyoruz, izleyemeyeceğim.
Nasıl buluyorsunuz peki takımımızı, teknik direktörümüzü?
Teknik direktörümüz çok süper. Takımı çok iyi oturttu. Böyle gidersek inşallah sonun yolu şampiyon olur.
İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyonlukla taçlandıracağız.
İnşallah.
Söz Taraftar'da programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Sivasspor'u konuk edeceği karşılaşma öncesinde sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini aldık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.